Çok beğendiğiniz bu katlanır sandalyenin sizlere kurulumunu göstereceğim şimdi. Nasıl bu sandalye bu kadar küçük olabiliyor? Nasıl motosiklete, bisiklete sığabiliyor diye sordunuz. Bakın çok güzel bir yastığı var. Şu şekilde kumaşı çıkıyor. İçerisinden de iskeleti çıkıyor. İskeletini tutan cırtı açıyoruz. Şöyle bir kendine gelmesi için bir kere saldık. Şöyle tık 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 tık. Zaten lastikli bunlar. Çok kolay bir şekilde hemen geçiş sağlıyor. Şu şekilde yaptık ve karşımıza koyduk. Sonrasında sırt yaslama yerlerini ilk önce kumaşlarından içeri geçiriyorum. Buralar çok dayanıklı. Plastikten, öyle kırılan malzemeden yapmamışlar. Kat kat kumaştan yapmışlar. Bu kumaş da yine denye kumaş, çok sağlam. Yine alt tarafını buradan geçiriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde geçirdikten sonra bir tek yastığı kaldı. Onu da şöyle cırtıyla takıyorum. Sandalyemiz hazır. Gördüğünüz gibi iki dakika içerisinde o minnacık sandalye bu sandalyeye dönüştü. Bu sandalyenin çok güzel bir özelliği var. Duruş pozisyonu çok rahat. Şöyle geriye doğru uzanıp böyle manzaranızı izleyebilirsiniz. Çok güzel doğada vakit geçirebilirsiniz. Yani bu duruş pozisyonu benim en çok hoşuma giden duruş pozisyonu. Aynı zamanda yemek vesaire yiyeceğiniz zaman da şu şekilde dik oturmaya da müsaade ediyor. Yani bu sandalyeyi alın. Hem çok hafif hem dayanıklı. yüz on kilo taşıma kapasitesi var. Motosikletinize, bisikletinize sığar. Hem solunda hem de sağında telefon, cüzdan, su gibi eşyalarınızı koymak için gözleri var. Zaten Funky'nin sandalyesi. Sipariş vermek için hemen profildeki linkten sitemize gidebilir. Sandalyeler kısmına tıklayıp bu sandalyeye erişebilirsiniz.